Herkese merhaba. Bugün çok popüler bir yazardan bahsetmek istiyorum. Yani daha doğrusu hepimizin tanıdığı bir yazardan bahsedeceğim ama onu biraz daha farklı bir eseriyle ele almak istiyorum. E, o yazarın adı George Orwell. Bizim e, George Orwell olarak bildiğimiz, e, asıl adı Eric Arthur Blair olan o ünlü distopya yazarı. George Orwell değerlendirilirken genelde yazdığı bin dokuz yüz seksen dört ve Hayvan Çiftliği gibi e, bizim kara ütopya ya da distopya diye tanımlayabileceğimiz olumsuz bir dünya düşünü anlatan romanlarıyla daha çok biliniyor George Orwell. Ama e, yani her romanın aynı düzeyde olmadığını belirtmekle birlikte aslında romanları içinde ikinci plana atılmış, e, değeri çok anlaşılmamış bir roman olduğunu bugün hatırlatmak istiyorum. Ve bu romanın da biraz içeriğinden bahsetmek istiyorum. E, romanın adı Aspidistra. Şöyle göstereyim. on küsür yıl önce bu romanı okumuştum. Bu roman tabii George Orwell bir üslupçu olmadığı için e, üslubuyla değil belki ama e, içeriğiyle beni e, oldukça etkilemişti. Çünkü e, birazdan bahsedeceğim. George Orwell burada çok açık bir tavır alıyor. E, bu tavırın keskinliği açıkçası romanı güçlü hale getiriyor. Orwell dediğim gibi bir distopya yazarıydı. E, yani totaliter bir toplumun insanlık için nasıl bir tehlike arz ettiğini daha çok romanlarında biliyoruz ki anlattı. Özellikle bin dokuz yüz seksen dörtte. Bu romanında da yani Aspidistra'da yaşamın e, distopya karanlığına girmeden de nedenli olumsuz bir çizgide aslında seyrettiği üzerinde durmak istemiştir. Karamsar yazardır George Orwell. Bunu çok iyi biliyoruz. Ve e, distopya karanlığı bir tarafa, yaşamın olumlu ya da sıradan gibi görünen tarafının da en az onun kadar karanlık olduğunu söylemek bir tarafa. E, Orwell bunu da yapıyor çünkü. George Orwell ne anlatıyor e, Aspidistra'da? Orta ve alt orta sınıfın, yani bin dokuz yüz otuzlar İngiltere'sinde nasıl bir sınıfsal ayrımın öznesi haline getirildiğini romanda özellikle semboller kullanarak vermeye çalışıyor. Aspidistra e, her ortamda yaşayabilen, çok fazla suya ve e, güneşe ihtiyacı olmadan da e, yaşamını sürdürebilen bir zambak türü.
Ya bu neyi sembolize eder? Bu tabii farklı şekillerde yorumlanabilir. Ama şunu biliyoruz. Orta sınıfa mensup İngilizlerin evinde özellikle aspidistra dediğimiz bu zambak türü bulunuyor. Onu bir anlamda sınıf atlamanın sembolü olarak görüyorlar. Çünkü herkesin düşlerinde aslında orta sınıftan bir üst sınıfa dahil olmak var. Ama tabii romanda böyle semboller kullanmayı elbette seven bir yazardı George Orwell. E, romanda Aspidistra nasıl bir sembol? Bu yoruma çok açık. Yani elbette orta sınıfın bir üst sınıfa geçişini simgeleyen bir e, bitki, e, bir sembol. Ama aynı zamanda şöyle de belki yorumlanabilir. Aspidistra çok fazla güneşe ve suya ihtiyacı olmadan da yaşayabilen bir bitki. Orta sınıflarda, orta ve ort, e, alt orta sınıflar tabii bunu da dahil edebiliriz. Bunlar da aynı şekilde her türlü zor şartta yaşamını sürdürmeyi e, bilen insanlar, insanlardan oluşuyor bu sınıflar. Bu da e, bir anlamda George Orwell'in ortaya attığı düşünceyi destekleyen bir sembol olarak düşünülebilir e, demek istiyorum. George Orwell romanda Gordon e, Comstock diye bir karakter yaratıyor. E, ve Gordon e, kapitalist üretim ilişkilerine ve kapitalizmin biçimlendirdiği insan yaşamını çok net bir tavırla reddediyor. E, yani reklam işiyle uğraşıyor ama uğraştığı e, reklam işinin çok fazla e, kapitalizmin bir anlamda merkezinde olduğu, para ilişkileriyle çok net bir şekilde biçimlendiği için o işten sıyrılmak istiyor. Haftada iki sterlinle bir kitapçıda çalışmayı deniyor. Yani sistemi reddediyor. Ne kadar az parayla çalışırsa o kadar mutlu olacağını düşünüyor. Fakat tabii bu sistemi reddediş onu kurtarıyor mu? George Orwell e, sistemin orada ördüğü kafesi biraz çarpıcı aslında, çarpıcı biçimde betimliyor diyebiliriz. Bir alıntı yapacağım bununla ilgili. Kitabı, kitapta sayfa kırk birden. Diyor ki Gordon, yine para, daima para. Parasızlık rahatsızlık demektir. Sefil kaygı demektir. Sigarasızlık demektir. Başarısızlık bilincinin sürekli var olması demektir. Her şeyden de önemlisi yalnızlık demektir. Haftada iki sterlinle yalnız olmayıp da ne yapacaksınız?
Yalnızlıktaysa doğru dürüst bir kitabın yazıldığı görülmemiştir. Burada açık bir şekilde bir tavır aldığını fakat bu tavrın pek de bir işe açıkçası yaramadığını da söylüyor. Çünkü bir insan e, eğer parasızsa e, ve yalnızsa e, gerçek anlamda bir üretimde bulunması da pek mümkün değil gibi görünüyor. Buna rağmen bu tavrı alıyor. E, devamında sayfa elli dörtten bir alıntı daha yapacağım. Bu romanın bence en önemli kısmı, en çarpıcı kısmı. Diyor ki Gordon, eskiden Tanrı neyse şimdi para oydu. İyi ve kötü artık anlam taşımıyordu. Yalnızca başarı ve başarısızlık söz konusuydu. Son derece önemli olan işini başarıyla yürütmek söyleminin kaynağı buydu. Tanrı buyrukları ikiye indirilmişti. Biri işverenler, güzide para sahipleri için para kazanacaksın. Diğeri ise çalışanlar yani köleler ve düşük rütbeliler için işini kaybetmeyeceksin. Ee, burada tabii bir kuşatılmışlık var. Bunun farkında. Ee, buna isyan ederek bunu aşmaya çalışıyor ama bu isyanın da onu olumlu şekilde etkilemediğini de söylüyor tabii. Ee, aşağı sınıfların yaşamını paranın bir anlamda nasıl esir aldığını, hayatın doğal akışının bile e, bu sınıflar tarafından kaybedildiğini e, vurguluyor. Bakın ne diyor kitabın e, diğer bir sayfasında e, Gordon. Bütün mesele sadece parasızlık değildi. Daha çok paraları olmadığı halde zihinsel olarak para dünyasında, paranın erdem, yoksulluğun suç olduğu bir dünyada yaşamalarından kaynaklanıyordu durumları. Onları o hale sokan yoksulluk değil ama saygın yoksulluğun onları dibe çekmesiydi. Bu çok önemli. Saygın bir yaşam sürmek belki de olumlu bir şey gibi görünüyor. E, ama onun yanı başındaki yoksulluk e, orada ihmal ediliyor. Aslında yoksul e, bir şekilde saygın insan oluyor bu insanlar. Para yasasını kabul etmişlerdi ve bu yasaya göre başarısız insanlardı. Aşağı sınıfların yaptığı gibi para olsun olmasın şöyle dışarı fırlayıp sadece yaşamak duygusu hiç yeşermemişti yüreklerinde. Yaşamın doğasına kendilerini kaptıracak bir durumları bile yok. Aşağı sınıflar ne kadar haklıydı. Üç kuruşluk ücretli ev bark sahibi olan işçiye şapka çıkarmak gerekirdi. Hiç değilse damarlarında para değil, kan akıyordu.
Evet, e, bu ilişkiler bütünü, yani e, paranın merkezde olduğu e, bu kapitalist ilişkiler bütünü orta sınıfları büyük bir kıskaca e, aslında almıştı. Onlar kendi doğalarından ve e, yaşamın doğasından bir taraftan kopmaya başlamışlardı. Kendisi de benzer şeyler yaşıyor Gordon e, romanın içinde. Bir şiir kitabı çıkartıyor ama ilgi görmüyor. E, tüm bunlar e, onun da bir orta sınıfa ait bir birey olarak e, karşısına çıkardığı, sistemin karşısına çıkardığı çıkmazlar aslında. E, içinde doğduğunuz sınıf, e, George Orwell bunun şifrelerini mutlaka veriyor romanın içinde. İçinde doğduğunuz sınıf sizin geleceğinizin nasıl çizileceğinin de e, bir anlamda e, şifrelerini size aktarmış oluyor yaşamın içinde. Bakın e, Gordon ailesinden bahsederken ne diyor romanın içinde? Hiçbiri İngiltere'den dışarı adım atmamış, savaşa gitmemiş, hapishaneye girmemiş, at binmemiş, uçağa binmemiş, evlenmemiş ve çocuk doğurmamıştı. Ölünceye dek aynı şekilde devam etmemeleri için bir neden yok gibi görünüyordu. O yıl senin, bu yıl benim. Comstock ailesinde hiçbir zaman hiçbir şey olmuyordu. Orta sınıfın nasıl bir kıskaç içinde olduğu, yani yaşamın dışına itildiği, yaşamın dinamizminin ve doğasının dışarı çıkar, dışına çıkarıldığını burada çok açık ve keskin bir şekilde Orwell bize aktarıyor. Tabii bunu söylüyor. Burada bir tavır almak gerekliliğinden belki de bahsediyor. Kahramanı Gordon'a çok açık bir şekilde bir tavır aldırıyor romanda. Zaten dediğim gibi romanın özelliği üslup değildir. Orwell bir üslupçu değildir. Önemli olan içeriğidir ve içerikte son derece keskin bir dönüşümü öngörmesidir. Şimdi burada reddettiği şey, bir şeyleri reddediyor ama ne kadar başarılı oluyor? Yani Orwell e, bu reddedişle beraber bir kurtuluşun geleceğine inanıyor mu? E, bunu bunun içinde olumlu bir yorum yapamayacağız. Çünkü romanın içinde bir anlamda bir döngüden, yani insanın, bir orta sınıfa mensup bir insanın kurtulmasının oldukça güç olduğunu düşündüğü bir döngüden de bahsediyor. Romanın sonunda sevgilisi Rosemary'e evlerine aspidistra çiçeğinden, yani bu zambak türünden almak istediğini söylüyor. Özellikle ısrar ediyor. E şimdi bunu niçin yapıyor e, e, romanın sonunda George Orwell? Çünkü Gordon'ın o simgeyi, yani Aspidistra'yı evde tutarak bir anlamda orta sınıf olarak varlığını sürdürmek zorunda kaldığını vurgulamaya çalışıyor. Yani bütün bu isyan ediş, karşı çıkışlara rağmen romanın sonunda Gordon bir orta sınıf olduğunu bir anlamda kabulleniyor.
E, ve sonunda o bildiğimiz yanılgıya kendisi de düşüyor. Sanki e, orta sınıftan, e, orta sınıfa mensup bir insan olduğunu bilmekle birlikte diğer orta sınıfa mensup olan insanlar gibi bu aspidistra ile beraber bir gün bu döngünün içinden çıkacakmış gibi hissediyor. Bakın ne diyor? En sonunda, romanın en sonunda, eh, Comstock ailesinde hareket başlamıştı. Bir şeyler olacaktı. Ne olacaktı? İşte o ailede, o aileye mensup insanlar da hareketli, dinamik bir yaşamın içine girecekler ve yavaş yavaş da e, bir, belki de sınıf değiştirecekler. Şimdi burada e, dikkat çekici olan şey, e, tekrar toparlamam gerekirse şu. George Orwell burada da aslında bir kara ütopya örneği veriyor. Çok farklı bir şey değil. Yani bir distopya ortamından çok farklı mı e, burada Gordon'ın yaşadıkları? Bu, e, bunu tartışabiliriz. Çok da farklı değil bence. Gordon her şeyi isyan ettiği halde, yani oradaki parayı merkeze alan ilişkiyi reddettiği halde kendini bir anda tekrar o isyan ettiği, içinde bulunmak istemediği, hoşuna gitmeyen orta sınıf kültürünün içinde buluyor. En sonunda evine o da bir aspidistra çiçeği alıyor. Ve en sonunda tıpkı bütün orta sınıfa mensup olan insanlar gibi o da yaşamının değişeceğini, bir şeylerin olacağını ima ederek aslında romana son noktayı koyuyor. George Orwell'in gücü e, inandığı şeyleri, ki o Hindistan'da görevliyken özellikle emperyalizmin, e, bununla da ilişkili olarak tabii ki insanların ne derece sınıflara bölündüğünün çok iyi farkındaydı ve bilincindeydi. George Orwell burada keskin bir şekilde sınıfsal farklılıkların özellikle altını çizmiştir. Bu roman önemli bir romandır. bin dokuz yüz seksen dörtten de Hayvan Çiftliği'nden de hiç aşağı kalır bir roman değildir. Değeri bilinmemiş bir romandır. Bunu söylemek istiyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Ee, sözlerimi burada bitiriyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.